Evet dostlar, herkese selamlar. Serbay ben. Nasılsınız, iyiyim siz, inşallah keyfiniz yerindedir. Ee, Pazar gününden sizlerle birlikteyiz bugün. Dün söylemiştim cumartesi video akşamına gelmez diye, kızmayın. Şimdi hemen bakalım oyuna. Kill Knight diye bir oyun verdi. Bugün bir video daha gelecek. O da akşam gelecek. Sonlara geliyoruz artık. Sonlara gelirken <clears throat> sonra çekiliş için yorum yapmanız yeter demiştim. Aynı şekilde bu videoda yorum yaparsanız yaptığınız yorumlardan sonra çekiliş için hak kazanacaksınız. Bazı arkadaşlara işte böyle sembolik birkaç parça bir şey göndereceğim. Ee, gönül isterdi ki herkese bir şeyler yapalım ama daha henüz kanalımız biliyorsunuz belli bir şeyi geçmedi. Güzel bir girişi var. Şık. Kill the last angel, kill nine hours. We are the last. Son adam kalana kadar hepsinin canını okuyacağız. Bu introyu izleyelim ya. Güzel. Çalışmışlar baksanıza. Bu arada bir cennetten şey özür dilerim cehennemden kovuluyor herhalde. Onu sonsuzluk çukuruna atıyorlar. Böyle bir yer var mı bilmiyorum. Evet. Ee, daha çok cehenneme atıyorlar gibi değil mi o? Lan dünyaya attılar ha adamı. <laughs> Cehennemden dünyaya attılar. Ceza. Evet. Burada bazı ne onlar şeyi var. Böyle mi? Tek tek tutorial'ı.
Eee bir şey söyleyeyim mi? Çalışır ha. Ee, ne tarafa gideceğiz? Tamam, yaptık işte. Dash to the laser beam. Ha, şunu da böyle geçiyormuşuz lazerleri. Dı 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 dı. Şimdi pistols. Hemen hızlı hızlı tutorial yapalım. Dur. Oldu. Değil bence. Tamam. Ha, şu tam o perfect time'ı gördünüz mü? O nasıl çıkıyor peki? Ha, böyle bu şekilde perfect zamanda atacakmışız. Swords. Bunda da yine V Q V Q V ataklı Q. Hı. Ulan V ile böyle hem bu hem o. Bu tarz oyunlarda bir de heavy weapons'ları varmış. Eğer silahta mermi biterse bununla alıyormuş.
Score and kill. Yani böyle arka arkaya, ah be. Onu kaçırdık. Kill power. Bunları topluyor. Evet, shift. Şimdi önce bunları öldürüp biraz şu kırmızıyı doldurduk mu? Ee, hold shift. Murat enerji dolmamış daha. Demek ki biraz daha dolduracağız. Doldurduk. Bombs. Bunları topladık. Değişik silahlar var. Pulse Counter. Counter'da yokum ya. Ve Counter. Hoş. Hadi siktir git. O ne? Hyper. Ah. Dur. Al. Nani? Dur. Ah yedik. Şu da iki. Bunu joystick'le oynayacağım bu oyunu ya. Şimdi biraz joystick.
Evet. Şimdi Pulse Counter. Bu değil. Ee, öldük. Yapacağım Pulse Counter'a sıçayım. Dur. Şu bir. Ah. Bu iki. Ah. Lan. Lan. Şimdi hop ve E. Gelme. Bir dakika. Bir dakika. Bir durur musun? Bir dur. Bu, bu joystick'le oynanır. Beş tane tuşa ben klavyede. Biri orada, biri orada. Nasıl basayım? Heh. Geliyor. İlacın geliyor senin. Dur lan. Hoş. Şu bir. E. <laughs> Bir. Halledeceğiz. Çözeceğiz. E. Şimdi Hyper'ı nasıl yapacağız? Bu değil. Tamam ya. Ekstra bilmem. Trigger'lar, trigger'lar. Sen bizi ver. Normali ver. Gönder bizi. Gönder bir görelim. Ee, ha. Atış nerede dedi o?
Peki onu neyle aktif edeceğiz? Bunu böyle yapmak kolay da dostlarım. Ha böyleymiş, tamam. Okey. Şöyle çek. Ölüyorum anlasana. Yok abi. on üç bin altı yüz on üç. <clears throat> Bir konuda ama size söyleyeyim. Bir de klavyeyle denir. Tamam, klavyeyle şey mekaniği kolay. Savaşma savaşma. Joystick'le de X mekaniği kolay. Yani yakın dövüş kolay. Ama bence bununla şimdi daha başarılı olacağıma inanıyorum. Şimdi <clears throat> çünkü şey ya, yönü ayarlamak zor onda. Para bizde.
Çok dar alan ya. Orada bir dondu ya. Orada dondu, bizim şeyi bitirdi. Oh. <laughs> Böyle ölmeyiz dayı. Ah. Erken bastım. Yavaş. Yavaş. Canları toplamaya çalışıyorum da. Biçilmezsek iyidir. Yavaş. Ay çok vurdular. Ah. Ay çok yedik.
Can ver. Bunlar da mı ölüyormuş lan? Oha, aralıksız yalnız ha. Arada bir nefes alaydık. Kaçırdık. Öldük öleceğiz dedik, öldüm. Ama iyi. Bakın bir anda seksen dört bine yükseldik bile. Güzel. dört dakika kırk saniye hayatta kalmışız. Birinci ne yapmış? Merak ettim. Birinciyi görebilir miyim? Global. Adam globalde beş buçuk dakika ayakta kalıp bu skoru nasıl almış olabilir? Zaten friend yok. En fazla hayatta kalan bu. Yok, daha var. Öyle bir skor var mı? Reflection. Güzel. Codex. Ha, bir de bakın. Ha, bir kodeks muhabbeti de varmış herhalde. Şeyler buy diyor ama neyi buyayım? Çincelayı ne buyayım? Buyacağım şey belli değil. Şunu da buyamıyorum. Q E W. Ha. Şöyle gitsin bakalım. Bunu bine buy. Bunu bin beş yüze buy. Ha, bizde ne varmış? yüz yirmi varmış. O yüzden buyamıyoruz. Tamam. Çok hızlı oyun. Aradığımız oyundu be. Değil mi? <laughs> Aradığımız oyunu bulduk. Artık çılgınlar gibi gecelerce kafayı yiyebiliriz. Güzel bir leaderboard, güzel bir dövüş sistemi ve sinir edecek öl tekrar oyna, e, şeyi, mekanikleri. Kill Knight bizimleydi efendim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Geç geldi video. İnşallah oyunu alıp, e, en azından bir deneme fırsatınız olur. Çünkü akşam yedide bu oyunda gidecek. Kaçırmayın derim. Kendinize çok iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Bay bay.